Merhaba arkadaşlar, bugün günlerden 11 Ekim Cumartesi. O zaman haydi yaptıklarıma yapacaklarıma geçelim. Evet, 3D AYT VDD ile başlıyoruz. Şöyle açayım bir. Biraz geri gelelim. Bir tane ileri gelelim. Şöyle trigonometrik fonksiyonların periyotlarına geçtik. Bugün buraya yaptım. Ondan sonra trigonometrik fonksiyonların grafiklerine geçtim. O kısımda zorlandım diyebilirim gerçekten. Yani bugün 3D AYT VDD çalışırken en çok zorlandığım kısım diyebilirim. Ondan sonra şöyle ters trigonometrik fonksiyonlar. Nereye kadar yaptım? Şöyle gelelim. Örnek 36'ya kadar yaptım. Bugün nereye kadar yapacağım peki? Şöyle birebir ÖSYM'lere kadar yapacağım. Ondan sonra şöyle kursta açayım şöyle. Kursta bu test çözüm matematik kursunda. Şöyle gördüğünüz gibi işlemlerden soruların kalitesini anlayabilirsiniz. Hatta şu sayfaya bakın bir de. Yani işlem kaynıyor. Ondan sonra 11. sınıf orijinal matematiğe de başladık sonunda. Yani trigonometriyi bitirdim ama daha yeni başladım. Şu kitabı da bir türlü alamadım. Neyse tamam. Şöyle giriş yapalım bir. Açalım şöyle sorularını. Arkadaşlar yani bir de dediğim gibi evet, bir de okulda trigonometri bitirdik. Muhtemelen pazartesi günü hoca ile beraber analitik geometri geçeriz. Onunla yine dediğim gibi Eyüp Bey'den gitmeyi düşünüyorum yine. Eyüp Bey TYT AYT Geometri Video ders kitabı var. Oradan videoları izlerim muhtemelen. O kitap bende yok çünkü. Kitabı alır mıyım? Kitabı ilerleyen dönemde alabilirim. Neyse. Hadi testlere geçelim. İlk test 10 doğru bir boş bir yanlış geldi. Bir tane soruda nerede hatta göstereyim onu da size. Ha, tam şurada gördüğünüz gibi. Şurada ne yazıyor? 35 saniye değil mi? Şıklarda ben 35 saniye değil 45 saniye işaretlemişim. Ondan sonra ikinci testi devam edelim. 7'ye 6 geldi. Burada da şöyle açıklama yapayım size hemen. Şimdi bak gördüğünüz gibi yanlışlarım hepsi merkezil birim çember kavramının geçtiği sorular. Biz o kavramı okulda öğrenmedik. Ben de burada ilk defa karşıma çıkınca yani yapamadım. Video çözümüne bakınca anlarım diye düşünüyorum. Ondan sonra şöyle devam edelim. Üçüncü test 12'ye 0 geldi. Dördüncü test 11'e 1 geldi. 11 doğru 1 boş. Beşinci test 8 doğru 3 boş geldi. Ve altıncı testte de 7. soruya kadar gelmişim. Bugün ilk alt testi bitirmek hedefim. Şöyle kapatalım bunu da. Şimdi geleceğiz asıl kritik kısmına. Evet, bugün de buradan önce ne yapacağımı anlatayım, sonra neden kritik olduğunu değineceğim. Meskem Kimya 39. AYT Kimya kampında bugün en azından şu 52 dakikalık birinci videoyu izlemeyi düşünüyorum. Evet, şimdi neden kritik olduğunu açalım. Okul açılalı neredeyse 1-1,5 ay oldu ve 11 FKB'm yok denecek kadar az. Geçen deneme oldu, orada ortaya çıktı zaten. O yüzden hocalarımla bir an önce böyle konularda geçmemi istiyor sınıfa karşı. Yani sınıfa karşı değil de hocanın geldiği kısma karşı. Yoksa sınıfta tam iyi değil zaten. İşte o yüzden şimdilik belli bir süre TYT çalışmaya ve TYT matematik çalışmaya ara verip 11 FKB'yi dengelemem lazım. Çünkü daha sıfırdan başlayacağım.
Ne zamana kadar yetişirim? Birkaç günde halletmem zor olabilir. En azından bir hafta içinde halletmem lazım. Çünkü denemelerde geri kalıyorum. Deneme dediğim böyle kazanım değerlendirme denemeleri oluyor 2 haftada bir konularla alakalı, 11. sınıf konularıyla alakalı. Matematik bir şekilde yapıyoruz yani. FKB'ye daha hiç başlamadım. Videolarda da anlıyorsunuzdur. O yüzden şu son günlerde 11 FKB'ye bir ağırlık vereceğim gerçekten. Bundan sonraki videolarda da siz de fark edersiniz zaten. Evet, dediğim gibi bugün en azından şurada gördüğünüz şu 52 dakikalık video izlesem benim için kafi diyebilirim. Evet arkadaşlar, o zaman bugünkü yapacaklarımın sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.